Anneciğim babacığım izin verin ben okula gitmek yerine dileneyim, biraz para kazanayım lütfen lütfen, yaşadığımız şuraya bakın yani.
Hayır oğlum saçmalama, öyle iş mi olur?
Ay evet oğlum, okuluna gideceksin, gideceksin okula, okuyup büyük adam olacaksın. Ya anneciğim babacığım iyi güzel de yani okulda sürekli dalga geçiyorlar benimle. Okula gideceğime şimdiden çalışmaya başlarım, dilenirim, biraz paramız olur, en azından düzgün bir yerde yaşarız. Şu eve bakın yani, şu eve bakın. Hem kaç gündür yemek yiyemiyoruz yani, bir şeyler girer boğazımızdan birer lokma geçer. Lütfen okula gitmek yerine dileneyim lütfen.
Hayır oğlum, okula gidilecek tamam mı? Arkadaşlarını dinleme, boşver, bırak geçsin onlar dalgalarını, sen önemseme, derslerine bak.
Evet oğlum, gerekirse biz dileniriz, biz yiyecek bir şeyler buluruz, merak etme. Sen yeter ki okulunu oku. Of ya, anlamıyorsunuz beni, of ya, tamam gidiyorum. Sürekli dalga geçiyorlar benimle. Hele o Ali var ya, o Ali en çok o geçiyor. Bir de arkadaşım sanmıştım onu. Ama kötü kalpli para gözün tekiymiş. Neyse yapacak bir şey yok, mecbur dalgalarını umursamayacağım ve gideceğim okula, ne yapayım? Ailem zaten zor durumda, daha da zor duruma düşmesinler.
Arkadaşlar dilenci çocuk ve ailesini sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah. Hanım gel bari biz de dilenmeye çıkalım, çocuk haklı. Ne zamandır yemek yemiyoruz, bu evi de zar zor bulduk zaten.
Ay evet hayatım, doğru söylüyorsun. Hadi madem gel gidip dilenelim.
Evet evet, belki biri acır para verir. Akşam ekmek arası ekmek yeriz.
Bakın arkadaşlar kim gelmiş.
Şey selam arkadaşlar, şey sizden bir şey rica edecektim de. Benimle artık dalga geçmeseniz, biliyorum benim maddi durumum çok kötü ama ne olur dalga geçmeyin. Gerçekten okula bile gelmek istemiyorum artık dalga geçiyorsunuz diye. Lütfen arkadaşlar anlayış gösterin.
Ya beyler bayanlar, kokuyu alıyorsunuz mu ya? Şu kokuyu alıyorsunuz mu? Ay.
He Keko ne diyorsun, ne kokusu?
Ezik dilenci kokusu, varoş kokusu. Ay vallahi çok iğrenç kokuyor.
Ay harbiden Keko'ya doğru söylüyorsun. Iy, kokuya bakın, varoş ezik dilenci kokusu.
Ya ama arkadaşlar ben ne diyorum, siz ne yapıyorsunuz?
Ya yok yok arkadaşlar, ezik varoş dilenci kokusu değil bu aslında. Ne kokusu bu biliyor musunuz? Bu dilenci çocuk o kadar uzun zamandır yemek yemiyor ki açlıktan ağzı kokuyor, onun kokusu yani.
Ay Ali ne kadar komiksin ya. Evet doğru söylüyorsun. <laughs> Ya bir Ali'ye bakın, ne kadar zengin, ne kadar havalı, ne kadar komik, ne kadar yakışıklı. Bir de şuna bakın. Deli gibi fakir, çok çirkin, çok tipsiz. Iy. Ben senin yerinde olsam aynaya Bile bakmazdım dilenci çocuk.
Ya Ayşe iyi de bunların ayna alacak bile parası yok ki. <laughs> Geçen bunların evini gördüm, ev demeye bin şahit ister, ahır resmen ya, ahır. <laughs>
Ya arkadaşlar.
Lan dilenci çocuk, inek misin lan yoksa sen inek misin? Ahırda mı yaşıyorsun?
Eyvallah Ali kardeşim, doğru bildin. Bu sığır tam bir sığır, ahırda yaşıyor. <laughs>
Nefret ediyorum sizden, nefret, ne kadar kötü insanlarsınız. Bir gün ben de çok zengin olacağım. Bakalım o zaman da dalga geçebilecek misiniz benimle?
Sen ve zengin olmak he? Ulan ne boş artistlik yapıyorsun, sen zengin olmayı rüyanda bile göremezsin oğlum.
Ay harbiden ya, zengin olmayı başarabilen biri varsa Ali'dir. Sen de Ali'nin tırnağı bile olamazsın, tırnağı bile. Aynen öyle, boşuna hayal kurma.
Neyse arkadaşlar hadi derse geçelim, Baldi çok kızacak.
Eyvallah ya Yusuf kardeşim, doğru söylüyorum, bu salak yüzünden Baldi'den azar işitmeyek.
Sizi sersem veletler, hepiniz derse hoş geldiniz.
Öğretmenim hoş geldik de beni bu dilenci çocukla yan yana oturtmak zorunda mıydınız? Şuna bakın ya, kim bilir kaç yıldır duş almıyor yani, çok kötü kokuyor. Dikkatim dağılıyor, dersi dinleyemiyorum ya.
Lan dilenci çocuk, sen utanmıyor musun duş almamaya lan, arkadaşının burnuna zarar vermeye?
Öğretmenim iyi de bizim evimizde duş yok ki yani, ne yapayım? Bir tek yağmur yağdığında duş alabiliyorum, bayağıdır da yağmur yağmıyor.
Pislik herif ya, ben bile ayda bir duş alıyorum ya.
Ne Keko, ayda mı duş alıyorsun? Ben de Mayıs'ta. <laughs> Ay bebek Sonic, o nasıl espriydi ya? Iy, iğrenç.
Neyse çocuklar, şimdi size birkaç soru soracağım. Doğru cevap verenler beş lira kazanacak benden.
Oo, oley lan, beş liram olacak.
Ay salak Keko, sen sanki soruları bilecek kadar zekisin. Aptalsın oğlum sen.
Ne, sorularımı bilmemiz gerekiyor. Of ya, yine kola çekirdek yapamayacağım ya.
Hırsız oğlum benim Yusuf'um, ilk soru sana geliyor evladım.
Of ya hayır, ben bilemem kesin.
Oğlum bir yerde yangın çıkarsa, yangın çıktığını görürsek nereyi ararız yardım için?
Şey öğretmenim bilmiyorum ki şey... Milyoner Ali'yi mi ararız? Çok fazla parası var, paraları atıp söndürür mü öğretmenim? E yani tabi o da bir seçenek.
Salak oğlum benim, gerizekalı oğlum, tabii ki de itfaiyeyi ararsın.
Doğru ya doğru, itfaiye söndürüyordu yangını.
Bebek Sonic evladım, sıradaki soru sana geliyor. Bilirsen beş lirayı alırsın, tamam mı oğlum?
Tamam öğretmenim tamam, beş liraya bir sürü kurabiye alayım, yaşasın.
Oğlum arkadaşın sana iki kurabiye verdi. Marketten iki kurabiye aldın, eve gittin. Toplamda kaç kurabiyen olur?
Öğretmenim iki kurabiye arkadaşım, iki kurabiye de ben aldım. Eve gidince kaç kurabiyem oluyor? Eve gidince sıfır kurabiyem oluyor öğretmenim.
Bebek Sonic oğlum mal mısın sen? İki tane arkadaşın verdi, iki tane de sen aldın. Nasıl sıfır olacak?
Öğretmenim ben eve gidene kadar bütün kurabiyeyi yiyeyim ki dayanamam. Kurabiyelere Ben.
Ulan ben ne yapsam, kaçsam mı, bebek Sonic beni de yer şimdi.
Aptal oğlum, sen de bilemedin. Keko, sıradaki soru senin.
Hadi ya, vallahi bilirsem çok iyi olur ya. Agalarla kola çekirdek yaparım, hadi öğretmenim sorun. Vallahi elimden geleni yapacağım öğretmenim.
Oğlum dinozorlar neden konuşamaz?
Niye konuşamaz? Dinozorlar niye konuşamaz? Ne bileyim ben ya. Dilleri yok ondan mı?
Hayır, çünkü hepsi ölü de ondan.
Harbi mi ya? Nasıl ya? Ölmeden önce konuşabiliyorlar mıydı yani?
Sen harbi salaksın oğlum, hayvanlar konuşabilir mi hiç?
Ne bileyim öğretmenim, siz öyle deyince ben de öyle sandım yani ya.
Ay öğretmen seninle dalga geçiyor, geri zekalı, neyini anlamadın?
Ali oğlum, sıradaki soru sana geliyor. beş çarpı beş kaç eder?
Öğretmenim beş çarpı beş herhalde yetmiş beş mi eder? Yani çok bilmiyorum da ben.
Ulan beş kere beş nasıl yetmiş beş etsin? yirmi beş eder.
Tüh, beş lirayı alamadık, çok da umurumdaydı ya. Ben zaten deli gibi zenginim. Umurumda bile olmaz yani, dilenci çocuk bilsin, o beş liraya çok ihtiyacı vardır. <laughs>
Dilenci çocuk oğlum, sıra sende.
O soruyu bilmem gerekiyor. beş lira çok şey değiştirir benim hayatımda. Sonunda boğazımdan bir lokma geçebilir, yiyecek bir şey alabilirim. O soruyu bilmeliyim.
Oğlum Türkiye'nin başkenti neresidir?
İşte bu, biliyorum, beş liram olacak. Ankara öğretmenim, Ankara'dır Türkiye'nin başkenti.
Aferin oğlum, beş lira kazandın benden, aferin.
Oley, işte bu.
Allah'ım yarabbim ya, beş lira kazandı diye seviniyor. Ben bu kadar sevineceğini bilsem beş bin lira verirdim oğlum. Ezik fakir seni.
Gerçekten verir miydin Ali?
Yo, hayatta vermezdim. Hayır kurumu muyum oğlum ben? Enayi mi yazıyor benim kafamda?
Neyse çocuklar, artık dersimiz bitti. Bugünlük bu kadar, defolup gidebilirsiniz. Hadi yallah.
İşte bu be, işte bu. Sonunda beş liram oldu. Gidip bir şeyler alabilirim, yaşasın. Sonunda yemek yiyebileceğim.
Gel vatandaş gel, kazı kazana gel. Bir kazı kazan beş lira. beş lira ver, yetmiş üç milyon T L kazan.
Ne? beş liraya yetmiş üç milyon T L'mi hemen oynamalıyım. Belki zengin olurum. Selam abi, selam.
Hoş geldin, vereyim mi bir kart?
Olur abi olur, tam beş liram var. İlk defa beş liram oldu. Bununla yemek yiyecektim. Bayağıdır yiyemedim. Ama sen para kazanırsın, büyük ikramiye çıkar diyorsan kazıyıp kazanayım.
Çıkar çıkar, hiç merak etme sen. Ulan enayiyi de ne güzel dolandıracağım şimdi, son beş lirasını alacağım. <laughs>
Tamam abi buyur madem, ben bir tane kart alayım.
Al bakalım, seç istediğini. <laughs>
Abi aldım ben bunu, şimdi ne yapacağım?
Oğlum okuman yazman yok mu? Kazıyacaksın, kazanacaksın şansın varsa. Ki imkanı yok, hayatta kazanamayacaksın. <laughs>
He, yetmiş üç milyon mu Kazandım. Yaşasın işte bu.
Lan ama ama nasıl olur bu? Hayır, keşke ben kazansaydım ama hayır.
İşte bu, yaşasın, zengin oldum.
Hayır. Bir gün sonra.
Ay canım oğlum benim ya, onun sayesinde ne kadar zengin olduk ya, şu paralara bak. Kazı kazan oynayıp büyük ikramiyeyi kazanmış, onun sayesinde çok zenginiz. Evimiz de harika, son model bir arabamız bile var, lüks spor arabamız, havuzumuz bile var. Bir ara gidip kıyafet de alsak iyi olacak ya. Acaba canım oğlum ne yapıyor şu an? Ne oldu millet, ben size çok zengin olacağım dedim, inanmadınız. Ne oldu şimdi he, ne oldu?
Oha ya, nasıl bu kadar zengin oldun? Benden var ya en az yüz kat daha zenginsin. Senin yanında ben fakir kaldım resmen. Hayır.
Tabii oğlum, ne sandın? Benim bütün şehri satın alacak param var. Ay bayılıyorum sana ya, bayılıyorum. Çok yakışıklısın, çok havalısın, çok karizmatiksin. Beni akşam yemeğe götürüp evlenme teklifi edebilir misin? Aşık oldum sana. Hayır sakın, asıl bana et, beni yemeğe götür, ben aşığım sana.
Kızlar hani bana aşıktınız ya, ne oluyor?
Ay seni ne yapalım biz o varken, şuna bak ne kadar yakışıklı, havalı, karizmatik, zengin. Ne oldu ya, ben dilenciyken böyle demiyordunuz. Kokuyor bu diyordunuz, erkek değil bu, ezik falan diyordunuz. Ne oldu kızlar, değere mi bindim şimdi? Hepiniz Ali ile takılmak istiyordunuz he? Ne oldu şimdi arkadaşlar?
Ya kardeşim ben Ali'den nefret ediyorum, numara yapıyordum ya, şaka yaptım ben sana şaka. İstiyorsan Ali'nin ağzını yüzünü kırarım vallahi ya.
Hayır ya, ne oluyor?
Oğlum Ali gibi bir gerizekalıyla niye arkadaş olalım? Numara yapıyorduk numara. Biz aslında hep seninle arkadaş olmak istiyorduk. Ali zorluyordu bizi olmayın diye valla.
Hayır yok öyle bir şey, yalan söylüyorlar.
Biliyorum Ali'cim, merak etme, ben her şeyin farkındayım. Bunlar kimin parası varsa onun yanına gidiyorlar. Yani artık ben de çok zengin olduğuma göre sen benim yanımda fakirsin, o yüzden benimle takılmak istiyorlar. Ama benim bu numaralara karnım tok. Bana yaptıklarınız yüzünden hepinizin evini, her şeyini satın alıyorum. Bu şehri de satın alıyorum, sizi de kovuyorum. Defolun.